Ali olmak, Mehmet olmaktır mesela. Elif gibi dümdüz, Mehmet gibi şahan. Sonra bir kadın, bir erkek ve sonra vatan. Dalgalanan bayrağın gölgesinde bir olmaktır mesela. Birlik olmaktır. Hiç hayıflanmadan. Fazıl Hüsnü Dallarcan'ın şiirinde Elif olmaktır. Mustafa Kemal'in kanısını yürüten. Mehmet olmaktır. Vatanın bağrında sıra dağlar gibi yükselen. Arif Nihat'ın şiirinde bayrak olmaktır. Nereye dikilmek istiyorsan oraya dikilen. Nazım Hikmet'in davetinde dört nalanı yırtılan Asya'dan ve Akdeniz'e bir kısrak başı gibi bozanan Necip Fazıl'ın büyük doğusudur bu vatan. Memleket istemektir Cahit Sıtkı gibi. Kardeş kavgasına bir nihayet olan. Türk'ü, Kürd'ü, Çerkez'i, Arabıyla aynı al bayrağın alına dedesinin kanı bu. Ula bizimdir belki şevap, kör tuzlar, çirmiş kezek, Anadolu sadece İstanbul İzmir değil diyen, yani. Yavuz Bülent'in dilinde dedem korkut şafağıdı. Selahattin Eyyubi'lerin kılıcından koca Akif'in çana çana arasında damla damla döküren. Vur şanlı silahınla gönül Dersin. Sen öldürüyorken de, vururken de güzelsin. Nihalatın geri gelen mektubunda Aşktır bu vatan. O boyu sevmişen ben söylemezdim. Ahmet Arif'in havarında bir sevdadır bu vatan. Elif dergahında minkamasında seni istemektir. ille de seni. Aşık Stefani şiirinde ille de sen olmaktır bu vatan. Evet, bir Elif. Bir Mehmet olmak olmak Mustafa Kemal'in kanısının kırılıp kaldığında Elif olmaktır mesele. Koca başın yerine kendini koşar. Mehmet'in cephede yüreği yandığında bir yudum su olmaktır vatan. O suyu elinin tersiyle iterek bakışlarıyla şehadet olsun. Kınalı Ali'leri yetiştiren ana olmaktır. Erzurum tabya kazma kürek demeden ne buldu saçını? Bazen 275 kiloluk mermiyi kaldıran koca seyitleri Mehmet olmaz. Ana farklarda her biri tek başına bir tarih yazıyor. Ana dolu, ana dolmuşsa eğer elifsen. Bayraklar bayrak olmuş, sancaklar sancak olup düşmemişse eğer he, o da Mehmet'tir. 19 Mayıs'ta, evet, 30 Dostları. 29 Ekimleri bayram yapan, bayramının adını hürriyet